Gebelik yaşını hesaplarken sizin hesabınızla kadın doğum doktorunuzun hesabı birbirini tutmayabilir. Anne ve baba adayları gebelik yaşını hesaplarken ilişkiye girdiği tarihten itibaren esas alırken kadın doğum doktorunuz yumurtanın yola çıktığı tarihten, yani son adet tarihinin ilk gününden itibaren hesaplamaya başlar. Örneğin düzenli adet gören bir kadını ele alalım. Adetinin 14. 16 günde yumurtladığını varsayalım. O tarihte de evlendiğini varsayalım ve o tarihteki ilişkisinden de gebe olduğunu varsayalım. Siz doktora gittiğinizde sizin hesabınıza göre bu gebelik 4 hafta 1 aylık iken doktorunuzun söylediğine göre ise 6-7 haftalık olacak. Siz diyeceksiniz ki biz o tarihte evli bile değildik. İşte son adet tarihinizin ilk gününden itibaren hesaplarsak kadın doğum doktorunuzun dediği gibi 6-7 hafta ama ilişkiye girdiğimiz günden itibaren hesaplarsak da 1 aylık gebe olursunuz. Şimdi artık bizlerin nasıl hesapladığını biliyorsunuz. Kadın doğum doktorları son adet tarihinin ilk gününden itibaren hesaplıyor. O zaman artık beraber aynı dili konuşmaya başlayabiliriz. Son adet tarihimizin ilk gününden itibaren 9 ay 10 gün eşittir 40 hafta eşittir 280 gün.